Siz tabii gençlik kollarında il başkanlığı yaptınız.
Evet.
Gençlik Kolları Genel Merkez Genel Başkanlık yaptınız. Genç bir belediye başkanı olarak seçildiniz 2009 yılında ilk defa. Dolayısıyla az önce gençlerden bahsederken bu seçimde gençler de birçok oy kullanacak. Yani 300 binin üzerinde neredeyse yarım milyon nüfus oy kullanacak.
Evet.
Türkiye biliyorsunuz genç bir nüfus. Gençler bu seçimde etkili olabilir mi?
Evet.
İzlenimleriniz nedir? Mesajlarınız nedir?
Tabii öncelikle şunu ifade etmek isterim. Bugün ilk kez oy kullanacak kardeşlerimiz az evvelden beri anlattığım yamalı bohça hükümetlerinin karanlık günlerini hatırlamakta zorlanacaklardır. Çünkü 4-5 yaşlarındaydılar bugün ilk kez oy kullanacak kardeşlerimiz. 4-5 yaşındaki bir çocuk ülkenin ekonomisini ne kadar bilirse bugün ilk defa oy kullanacak kardeşlerimiz de benim 350 binin üzerindeki genç kardeşim ilk defa oy kullanacak. Bu kardeşlerim de o günlerin ekonomik yapısını ancak o kadar biliyorlar. Çünkü yaşamadılar o günleri. Biz o günlerin zorluklarını yaşadık. Koalisyonların olduğu bir ülkede, bir ayağı çukurda olan yamalı bohça hükümetlerinin olduğu ülkelerde genç olmak gerçekten çok zor bir iş. Ve biz bunları yaşadığımız için bugünün gençleri bunları yaşamasını istiyoruz. Şimdi İdris Bey, o genç kardeşlerime az evvelki ifade ettiğim hadiseleri unutmamalarını, bunları akıllarından çıkarmamalarını tavsiye ederim. Ben burada onlara bir şey daha tavsiye ediyorum. Mesela şimdi bir örnek getirelim. Seninle biz çok güzel 5000 motorlu güzel bir spor araba aldık. Ve dedik ki şöyle arabamızda ne kadar, ne kadar güzel İdris Bey. Bu arabayla birlikte şöyle Antalya'nın caddelerini, sokaklarını gezelim. Siz arabanın sağ ön koltuğuna oturdunuz, ben de sol ön koltuğuna oturdum. Ama bir baktık ki ikimizin önünde de birer direksiyon var. İdris Bey, bu araba nereye gider? İstediğiniz kadar gaza basın. Siz sağa çevirirseniz, ben sola çevirirsem bu direksiyonu, bu araba yerinde patinaj yapacaktır. İşte devlet yönetimi de böyle bir şey. Ve devlet yönetiminde bizim yaylada güzel bir söz vardır. Derler ki çatal kazık yere gitmez. Gerçekten çatal kazık yere gitmiyor. Ve çift başlı ya da üç başlı, dört başlı yönetimlerin olduğu yerde bir başlı yönetim gibi hızlı karar almak mümkün mü? Bunların bir muhasebesini yapmak lazım. Hele hele ya işte efendim iktidarla ilgili bu tip karalama kampanyaları var ve bu karalama kampanyalarının neticesinde iktidar hele bir gitsin de yerine kim gelirse gelsin.
Böyle bir anlayışla oy kullanmak her şeyden evvel bu ülkenin gençlerinin kendi geleceklerine yazık etmesi anlamına gelir. O yüzden koalisyon dönemlerindeki o ekonomik bozuklukların biz gençliğimizde faturalarını çok ödedik, yaşadık bunları. Ne anlatıyorum size? Paramız olduğu halde paramızı banka vermiyor ve ondan dolayı biz İstanbul'dan otobüse binip ailemizin yanına gelemiyorduk. Biz bunları yaşadık. Bunlar hikaye değil. Seferberlik hikayesi anlatmıyorum. 13 yıl önceki hadiseleri anlatıyorum. Bakın bugün Yunanistan bankalarından para alabildi mi yaşadığı ekonomik kriz süresince? Aynen biz bu durumdaydık. Eğer koalisyonlar gelirse genç kardeşlerime özellikle ifade etmek isterim ki bu sıkıntıları bir şekliyle hayatlarının içerisinde kendileri yaşayacaklar. Ben arzu ediyorum ki onlar bu sıkıntıları yaşamasınlar ve bu sıkıntıları yaşamadan geleceklerini kursunlar. Mesela diyelim ki bir mühendis kardeşimiz çok da iyi bir mühendislik olan makine mühendisliğinde okuyor olsun şu an. <clears throat> 2 sene sonra okulu bitirdi. Eğer bu şehirde işleyen bir ekonomi olmaz, birer birer fabrikalar, atölyeler kapanırsa o genç kardeşim makine mühendisliği gibi geçerli bir mesleği olmasına rağmen işsiz kalacak ve iş talebine de cevap bulamayacak. Az evvel bahsettik, işleyen bir ekonominin olması istikrarın olduğu durumlarda söz konusu olur. İşte o yüzden genç kardeşlerimizin doğruyla eğriyi birbirinden çok iyi ayırt etmelerini arzu ediyorum. Hele hele bir takım üniversitelerde illegal örgütlerin uzantıları var. Müziklerle, şarkılarla, çeşitli eğlencelerle bunlar adeta dost görünümlü birer düşmandırlar ve bunların oyunlarına genç kardeşlerimizin gelmemesini özellikle arzu ediyorum. Çünkü biz o günleri yaşadık. İstanbul Hukuk Fakültesi bu tip art niyetli insanların, kurum ve kuruluşların üniversite içerisinde kol gezdiği bir yuvaydı. Biz o günleri de yaşadık. O yüzden ülkenin birliği için, beraberliği için pazar gün sandık başına gidecek genç kardeşim, iktidara, tek başına iktidara yakın parti hangisi ise gitsin oyunu ona versin. Ve tek başına iktidarın sağlamış olduğu huzur, güven ve istikrar ortamından istifade etsin diye düşünüyorum.
Evet. Sayın Tütüncü, çok teşekkür ediyoruz. Sizden sonra da artık son bir saate geldik. Seçim yasağı da geliyor.
Evet.
Son mesajlarınız var mı?
Evet, son mesajlarım şu.
Alabilir miyiz?
7 Haziran'da milletimiz AK Parti'ye bir ders verdi. AK Parti kendini sigaya çekti, programını güncelledi, yeniledi. Ve gerçekten de Bugünden sonra tıpkı bugüne kadar ülkenin az evvelden beri anlattığım makro anlamdaki ekonomik yapısını güçlendirdiği, kuvvetlendirdiği gibi şimdi yeni programı çerçevesinde de refahı toplumun alt kademelerine yaymak ve hepimizin kasasına, kesesine etki edecek çalışmalar yapmak, huzuru ve refahı bireysel planda arttırmak istikametinde projelerini oluşturdu ve bunu halkımızla paylaştı. 7 Haziran'da AK Parti'ye ders vermek için AK Parti'ye oy vermeyen hemşehrilerimiz eğer bugün kendileri AK Parti'ye oy vermezlerse bu sefer seçmenler olarak kendilerine ve bize, hepimize, ülkemizin geleceğine yazık ederler. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Bu ülkede büyük bir oyun oynanıyor. Hemşehrilerimiz lütfen sağduyularını muhafaza etsinler <clears throat> ve ülkenin geleceğini bir bilinmezliğe terk etmesinler. Ülkemiz şu an itibariyle bir bilinmez uçurumun başındaki otobüse benzemektedir. Ve ya o otobüsle o uçurumun dibine yuvarlanmak ya da o uçurumdan geri dönmek imkanıyla karşı karşıyayız. Tercihimizi adeta bu anlamda yapacak ve bu anlamda bir referandumla ülkenin geleceğine, yarınlarına yön vereceğiz. Ben arzu ediyorum ki o otobüsü o uçurumdan aşağı bir bilinmezliğe, bir karanlığa düşürmeyelim. Geri dönelim <clears throat> ve inşallah kendi ayakları üzerinde duran güçlü ama bununla birlikte çalışanlarının mutlu olduğu, gençlerinin mutlu olduğu, işçilerinin, memurlarının, emeklilerinin de mutlu olduğu bir Türkiye hep birlikte kurulsun <clears throat> ve bu Türkiye'yi biz kuralım. Benim arzum, benim isteğim budur. Bugün özellikle çalışanlarımıza, bugün özellikle emeklilerimize, memurumuza, işçimize, öğrencilerimize, gençlerimize ekonomik refahı arttıracak pek çok proje, program Cumhurbaşkanımız ve Başbakanımız tarafından paylaşıldı, paylaşılıyor. Hükümetimiz bireysel ekonomileri güçlendirme konusunda kararlıdır. Bakın zaten bunlar 13 yıllık zaman zarfında yapıldı. Asgari ücretin 2002'ye göre mukayese edildiğinde 5 kat arttığı bir Türkiye'nin içerisindeyiz. Bugüne kadar nasıl bunlar yapılıyorsa zaten bugünden sonra da bunlar yapılmaya devam edecek. Ama biz çeşitli şekillerde içi boş vaatlere kanıp, onlara aldanıp geçmişte yaşadığımız bu sıkıntıları unutursak her şeyden evvel kendimize yazık ederiz. İkinci olarak ülkemizin geleceğine yazık ederiz. Üçüncü olarak da kendi yavrularımızın, torunlarımızın, bizden sonraki kuşakların yaşayacağı Türkiye'ye yazık ederiz.
Evet.
Ben bu bakımdan 1 Kasım'ın hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Halkımızın şaşmaz bir sağduyusunun olduğunu biliyorum, inanıyorum ve güveniyorum halkımıza. Ve inşallah ülkemiz adına en hayırlı neticeyi verecektir. Bütün bunları söyledikten sonra son cümlem şu. Görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler, Arif onu seyreyler diyoruz.
Evet.
İnşallah hep birlikte göreceğiz. Hayırlısı olsun İdris Bey. Hayırlı seçimler diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.